...Hesapta tutuyor yani. evet. Evet. Gel! <laughs> ne istiyorsun? Şey... Affedersiniz... ...Zeki çok hasta... ...Bugün işe gelemeyecek. Onu ansedecektim. Ee, nesi varmış? Belli değil ki! Ateşler içerisinde kıvranıyor, devamlı sayıklıyor... ...Üşütmüş olabilir, belki de nezle... ...Tifo, çöfüs, ne bileyim... ...Belki de Frengi, kızamık olabilir. Ooo! Oh! Birinden kurtuluyoruz galiba. Zavallı kardeşim benim. İşe gelemedi diye ne üzülüyor bir bilseniz. Ah mağazam, mağazam, sayın müdürüm diyor. Perişan bir halde arka üstü yatmış, iyileşeceği günü bekliyor. Gözyaşları arasında... <laughs> Nasıl olsun, istiyorsunuz? <laughs> e, dümdüz olsun lütfen, hiç kıvırcık olmasın! Dümdüz! Yerden... Evet, dümdüz istiyorum! <laughs> Sizi çok met ettiler de ondan geldim. Hı. Tamam, oldu efendim! <laughs> dümdüz oldu, değil dümdüz. mi? Peki! Aaaa, Ne biçim saç, böyle dünya <laughs> istemem, kudu postu gibi olmuş! Uzaktan bilmem ben, evlen, gayet iyi, var mı? Dur, dur, dur! işte böyle, çök oraya! Çök oraya ya, nereye götürüyorsun onu? Oraya sen buraya buraya tökeceksin kumu! Allah seni! Bak bak ba, ne yukarıya bakarsın, uçaktan yana zımara ayırsın! Çök oraya, çök oraya kapım sağa, dolan üstün boyuna! Sağ bunun için bu para verir, sağ çök oraya, çök öyle! Çök öyle sana! Baş üstüne! Uy, kafama çöktü kumu! Ayy! Nasılsın anneciğim? İyi, çok iyiyim. kurtulduğun sonunda anneciğim. Allah'ıma bin şükür. Bir koltuk lütfen. Teşekkürler. Tamam. Hanımefendi sizin biletiniz? Ne bileti? Ne demek ne bileti? Tiyatroya biletsiz girmeye utanmıyor musun sen? Ben bu tiyatronun sahibinin karısıyım aptal herif. Kovulduk. geldiniz. Günaydın yenge. Nasılsın sevgilim? Çok yoruldunuz değil mi? Yok yok. Kırk, yüz elli, yüz elli beş, lira kazanmışız. Bu gece iyi gitti işimiz. Biraz uyuyabilecek misiniz bari? Hemen gidelim. Geç kalırsak Selim namussuzu, canımızı okur. Dayanamayacaksınız bu yorgunla. Sonu yok bunun. Sen bize bakma. Aslanlar gibiyiz evet Allah. Esliyorsun ee, ama. Aslanlar da esner. <laughs> Gel. Hımm. O. Oh. Beyimiz iyileşti demek. Ben iyileştim de. <laughs> ee. Bu defada Metin. Ay. <laughs> <laughs> Metin hastalandı. Metin hasta da ya <laughs> yatak döşek yatıyor. Bugün işe gelemeyecek. Bütün dertleriniz bitti. Şimdi de hastalık mı başladı? İkiniz birden geberseniz de kurtulsak. Keşke. Bu gidişle o da olacak. kardeşim! Çalış hadi! Bak kömürü de nereye atıyor! Kardeşim, kamyonu dolduracaksın, kamyonu! Tamam! Biraz daha aşağı. Daha aşağı. Aşağı. Daha aşağı. Ay. yukarı. Geçmiş olsun Zeki. Teşekkür ederim. Nasıl oldu? İyileştin biraz değil mi? Hı hı. hı. İyiyim. Metin nasıl? Uykusuz. Uykusuz mu? Şey yani, şeyi çok hasta da uyuyamıyor. İyi bak kendine. Sana bir şey olursa <gülüyor> yaşayamam. <gülüyor> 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 Beyefendi, şu kumaşa bakabilir miyim? <laughs> Metin! Metin! Hı? Hı? Ben <laughs> geldim sevgili! <laughs> Ay, uyuyup kalmışım galiba! Çok yorgunsun değil mi? Yok yok, iyiyim! Ee, Zeki nerede? Bilmem! Şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Biraz bekleyelim gelir herhalde. <laughs> Fatma, Fatma ne kadar iyisin Fatma, Fatma, <gülüyor> Fatma, <gülüyor> Fatma Fatma hep Fatma, bütün hayatı Fatma. Rüya görüyor gene, her gece böyle. Çok seviyor değil mi? <laughs> Zeki! Zeki! Fatma! Ha, Metin sen misin? <laughs> Metin! Şey! E, Fatma bugün bana şey dedi! İyi bak kendine! Sana bir şey olursa yaşayamam dedi! Bana dedi Fatma! <gülüyor> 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 Demek o da seni seviyor! Bilmem! Halet! <laughs> Geç kalıyorsun, hemen git de Metin. gel. Ha. Al, tam bin lira. İyi. Beş yüz de burada var. Bin beş yüz. Al, git hemen ver, üç gün daha kazanalım. <laughs> Sonrası Allah kerim. <laughs> Biz seni evde bekliyoruz, yemek de hazırlarız. Aman ne olur bırak salatayı ben yapayım. Aman aman iyi. iyi aman. <gülüyor> <gülüyor>